Merhabalar, Amedspor kutlamalarında çok ilginç bir şey oldu. Amedspor Kulüp Başkanı Aziz Elaldı siyasetçilere ve bölgenin milletvekillerine teşekkür ederken Selahattin Demirtaş'a teşekkür etmeyi unuttu. Tabii unutunca on binlerce taraftar Selo Başkan diye slogan atmaya başladı ve Aziz Elaldı hemen konuşmasına devam ederek Selahattin Demirtaş'a da teşekkür etti.
Evet, bu tarihi bir günde tarihin sayfalarında yer alacak bir gün yaşıyoruz. Konuşmama başlamadan önce biz bu halka bir söz verdik ve o sözümüzü yerine getirmek için gecemizi gündüzümüze kattık. İlk önce bu halk için yola çıktık. Ben buradan halkımızın önünde saygıyla eğiliyorum ve bunu bilsinler ki bu yaptığımız onlar için daha hiçbir şey. Onlar daha yücesine, daha ulusuna layıktırlar. Biz bu görevde kaldığımız sürece onlara layık olmaya çalışacağız. Tabii bu şampiyonluk hikayemize başlarken ben ve yönetici arkadaşlarım işin ne kadar zor olduğunu, nasıl bir yol bizi beklediğini çok çok iyi biliyorduk. Bu sebepten dolayı bu zorlukla baş etmek için dostlarımıza ihtiyaçlarımız vardı. Bileşenlerimize ihtiyaçlarımız vardı. Buradan bizimle beraber hareket eden bütün şehrimizin STK başkan ve üyelerine, ayrıca bizim yanımızda sürekli duran sevgili arkadaşlarımızdan sayın vekillerimiz, sayın belediye başkanımız, Ve ayrıca yanımızda sürekli bulunan Sezgin Tanrıkulu, Mehmet Kaya ve ayrıca bizlere her zaman desteklerini esirgemeyen Sayın İmamoğlu'na, Genel Başkanımız Sayın Tuncer Bakırhan'a, Özgür Özel'e ve bize tebriklerinde bulunan, sürekli arkamızda olduklarını belirten diğer genel başkanlarımıza, diğer vekillerimize çok teşekkür ediyoruz. Tabii biz bu kenetlenmeyi evet, ayrıca bizi kalbiyle, yüreğiyle sürekli yanımızda bulunan ve bize tebrik mesajı çeken Selo Başkan'a da teşekkür ediyoruz. Buradan yönetimin dışında olup da yüksek istişarede bulunan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Baran Durmaz'a, Nesli Aktepe'ye ayrıca teşekkür ediyorum yanımızda durdukları için. Arkadaşlar, yolumuz uzun. Yolumuz uzun. Herkese kolay gelsin.
Şimdi tabii herhangi bir art niyet yok ortada ama yani Selahattin Demirtaş'ın bir dostu olarak Amedspor Kulüp Başkanı Aziz Elaldı'nın kendisini unutması da bence son derece çok da büyük bir ayıp.
Herkese
Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz diyerek burada noktalıyorum. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.